Merhaba arkadaşlar, ben Sende Bak beş yüz otuz beş. Çoraplarımı daha yakından görün istedim. Ne kadar özenli örüldüğünü. İç kısmını göstereyim ben size. Bu gördüğünüz içindeki iplerin hepsi bağlanıyor tek tek. İçlerine saklanıp. Taban kısmını yapıyorum. Ancak yeni başladım taban kısmını yapmaya. Bu da bitmiş hali çorabımın. Siz numaranızı, ayak numaranızı, modelinizi seçiyorsunuz. Ben de istediğiniz renkte modelde örüyorum. İçinin renklerini de siz seçebilirsiniz. Bana da bırakabilirsiniz. Tercih sizin. Bu da diğer başladığım çorabın bitmiş hali. Bakın iç kısım içindeki ipler birbirine bağlanmış şekilde. Daha yakından görün istedim. Birbirine bağlanmış ve aralarına geçirilmiş bu şekilde. Çoraplarımın hiçbiri elimde kalmıyor. Hepsini sahiplerine yolluyorum. Bir çiftimiz daha kaldı Ebru Hanım'ın. Onu da ördükten sonra başka siparişlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu kalın.